Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Çimene Değersen Ölersin'in altıncı bölümü ile birlikteyiz. Yanımda Yusuf var.
Merhaba arkadaşlar.
Öyle arkadaşlar, ben dediğim gibi video dışı kasıldım. Ama bayağı bir kasıldım. Şöyle göstereyim. Zaten tek bunlar da var. Koruma üç, kırmızı üç, elmas pantolon. Göğüslükte de kırmızılık iki var. Arkadaşlar bu isim bu arada ben hep koyduğum için. Pepe'nin kazması.
Ne koydun ki? Ha.
Hep bu ismi koyuyorum zaten.
Örs var mıydı?
Evet var ya.
Ben de koyayım.
Servet üç, verimlilik dört, kırmızı güç. Arkadaşlar servet üç, servet üç, verimlilik dört, kırmızı güç bastığım gibi çıktı. Onarım da vardı. Bu arada ben bir tane daha onarım buldum. Buna da gene servet iki, verimlilik dört, kırmızı güç direkt çıktı. Bu verimlilik dört kazma, bu da ipeksi dokun zaten şeyden çıkmıştı. Bu şu kazma senin. Verimlilik dört elmas kazma. Ben onu sana basmıştım. Ben bütün zırha büyü basayım mı? Hatta seninkine de basarım belki. Ha, biraz daha kasarsam basarım. Hatta basıyorum ben ya. Kanka şöyle yapalım. Ben ilk kendi zırhıma basayım. Tamam mı?
Ha.
Sonra eğer... Bir dakika, tüy düşüşü mü daha iyi?
Acaba baskın yapacaklar mı?
Kan tüy düşüşü mü derin koşucu mu?
Bilmiyorum ki. Biz Nether'a gider miyiz ki daha fazla?
Tüy düşüşü... Tüy düş... Kan netherite yapacaksak gideriz. Tüy düşüşü iki, derin koşucu üç.
Oğlum bizim demirler nerede? Üç tane demir blok yapmam lazım.
Oha! Koruma dört, derin koşucu üç, kırılmaz güç. Koruma üç bastım, kırılma. Abi çok iyi. Arkadaşlar bendeki şans ne? Şans ne? Kanka.
Kanka bal kabağı bulmam lazım bana bir tane.
Niye?
Lazım.
Az. Burada vardır.
Arkadaşlar Elytra'yı çıkarttığımı ikide bir unutuyorum ya.
Arkadaşlar burayı normalde mob farmı yapacağız. Orayı hızlandırarak yaparız. Yapabilirsek. Orada ben burada hata yapmışım be. Oo, he Allah, yamuk yapmışım. Neyse. Onu düzeltiriz. Hatta dayanamadım, düzeltiyorum. Abi şaka gibi düğme de yaptım.
Bug yaptım lan az önce.
Bug mı? Nasıl?
Kanka su koydum, suyu geri aldım ama su duruyor hala yerinde.
Onu nasıl yaptım lan? Kesin hile.
Ben şey yapacağım.
Heh.
Mob kasacağım. Sonra şey yapacağım. İçeceğim işte e, onunla köpek yapmaya çalışacağım.
Kanka bana şu aslında var ya, spawner alabiliriz.
Zombi kasacağım. Nereden?
Böyle e, zindan falan bulursun. E, zindan da sen ölme artık.
Mineshaft'ten de alırız ki.
Ha, Mineshaft'ten de oğlum. O değil ya. İskelet şeyi falan olsa daha iyi.
Video açık değil mi?
Aha. Değil mi? Açık açık.
Ben bir öleyim, zaten evde doğuyorum.
Uzun yapabilsek var. Ben hep uzun yapmayı isterim de.
Bayağı bir yarım saatlik video çekeriz bu arada öyle olsa.
Zaten normalde yapıyoruz. Bra. Neyse artık burada yatağımız var. Direkt burada doğuyoruz arkadaşlar.
Oğlum koyunmuş lan. O ne dedim?
Koyun.
Koyunun ne olduğunu görmedim lan az önce. Bir uyuyalım bence.
Niye?
Bence uyuyak. Sonra madene gideriz sabah.
Ne maden, ne maden, ne yapacağız?
Bir şey, mineshaft falan arayalım.
Gerçi tamam, X P lazım bana da. Hangi eve girsem ki?
Hadi.
De abi ben bir şey öğrendim. Tuzak kapısı açıkken üstüne bassam bile altında çimen varken ölüyorsun. Ki do-, oldu ki. Ben öldüğüm için sen yatıyordun. Oldu bile. Abi o olay bir tık saçma ya.
Ne?
Tuzak kapısına bassan da altında çimen varken ölüyorsun.
O şeyden kanka. Ee, biraz hitbox'ını garip yapmışlar. Yani garip komutta şey.
E, bir blok üstten falan ölüyorsun da bal kabağı turtası yeriz.
Evet. Komut sayesinde oluyor bak.
Ben şu an bir, biraz chestlere bak.
Bende şey kapalı. E, hasar sarsıntısı. Hasar alınca kimin aldığını anlamıyorum.
Tamam.
Yere düşüyorum ya mesela.
Arkadaşlar normalde ben Optifine oynayacaktım. Fakat dün oynarken de şöyle bir sıkıntı oldu. Çimenlerin falan hep rengi değişiyordu. Ben de görüntü şey kötü görünmesin diye kapattım.
Aa, iskelet zombi var, bir de creeper vardı da.
Mesela görseniz şu an şey olarak gördünüz. Çimen bir kapalı, açık, sonra daha da kapalı falan görecektiniz. Artık ölmeyeyim de. Dün de beyaz falan oluyordu, daha da kötüydü.
Aa, Hiçbir şey görmüyorum şu an.
Abi su koyup nasıl canım gidebiliyor?
O mağara var ya sulu olan.
Hı.
Ondayım ben şu an.
Oğlum bir şey alıyorum, X P'm artmıyor.
Altta gözükmüyor bazen. Şey gözüküyor ya bizim nerede olduğumuz.
Şeyden dolayı çok yakında olunca mı gösterir?
Burası da mı su oğlum?
Burayı hızlandırabiliriz ya. Neyse kömürden bayağı kasarız da.
Oh be. Bu maden kötü bu arada.
Ben kömür işini alıyorum ya.
Hadi gidelim.
Abi bende servet var, hayvan gibi kömür kasıyorum. Bu arada biz elmas bayağı kasarız ha.
Netherite'de kasabilsek keşke öyle.
İşte Netherite'da ama bir tane vermesi iyi olmuş ya. Öyle çok kolay olurdu. Bu arada bunun devamı varmış ya. Gel. Gel gel.
Dur bir dakika küçük. Ben kömürleri kasayım da.
Abi M L G yapayım artık. Ha yaptım. İki tane yol var. Ama biz buradan gittik.
Neredesin?
Gel şuradan gidelim.
Kafamı vurdum diye şey zıplayamadım. Bebe zombi sesi.
Aslında bana zombi falan da işe yarar X P için.
Büyü çık. Benim var ya büyü çıkarmam lazım.
Abi ben bir hex ya yapsam var ya.
Bu arada arkadaşlar şunu söyleyeyim. Ben yan hesaba girdiğimde şey Creative'deydim. İki hesapla da çünkü yaratık öldürmesin diye ben şey yaparken. Benim envanter dolmuş. O yüzden benim bu hesaba attığım eşyaların birkaçı gelmedi. O yüzden ben kılıcı, kaskı, yani iki kıl, benim alt, elmasla demir kılıcı bir de kaskı yeniden aldım. Büyülerin hepsi aynı ama.
Aa, zaten öyle hileyle bir şey yaptığımız yok. Zaten ben de bunun için bayağı uğraştım ya. X P falan çok sıkıntı oldu.
Aşağıyı görmüyorum var ya şu an. Ondan Shader'dan çok karanlık oldu mağara.
Bazı şeyler ev çok karanlık yapıyor.
Ya Optifine yok ya. Dur bir dakika, ben bununla parlaklığı arttırayım belki olur.
Bende şey vardı. Elimde meşale tutunca da görünüyordu. Yani ışık yayıyordu.
Parlaklık full bir daha. Ya sen neredesin?
Oğlum bak yay çıktı ha. Ha?
Nereye çıktın oğlum?
Aşağı indim. Lan.
Ya nereden indin işte aşağıya oğlum?
Dur. Abi creeper'lar patlamasa.
Herhalde buradan. Su, sen suyun karşı tarafında gözüküyorsun oğlum.
Dur. Geliyorum.
Elmas.
Ben ka- kazayım mı?
Gel.
Servet var.
Bir tane var ama.
Ha bir şey olmaz.
Kanka benim kasta büyü eksik herhalde. Suyun altında bir büyü vardı. Nefes almamı sağlıyordu. Neydi lan o?
Adaptasyon, su adaptasyonu.
E bende var. Eskisini daha çok veriyordu onu. Bunda.
Kanka on beş saniye şey veriyor. Ama onun biri ikisi var. Nerede lan elmas?
Demek ki yanlışı basmışım.
Aa burada. Mesela bende yok ya. Keşke kaska bassaydım. Su adaptasyonu vardı.
Neye bastın ki?
İlk bota bastım. Kazdım. Büyük ihtimalle iki tane geldi ama. Bir tane gelmiş lan, nasıl?
Boğulacağım. Hadi lan.
Şurada magma var lan, buraya gelseydin keşke.
Görmedim ki.
Ben magmayı alacağım ya. Magma işe yarar.
Kanka bir dakika durdursana videoyu.
Tamam. Evet arkadaşlar, e, çıkardık bu şeyden. İpeksi dokunuş.
Finally. Finali arkadaşlar, finali.
Sonunda. Sen niye hayatta kalmaya geçtin lan? Nasıl oldu? Sen, sen hayatta kalmada değil miydin?
Oğlum ben orada şey yaptım ya.
Ne?
Ee, neydi lan o? Biz nerede zombi şeyini bulmuştuk, spamlerini? Ha mağarada yemek yerken işte A F K bıraktım ya ölmeyeyim diye.
Peki şimdi nerede?
Ne?
Spawner.
Ben set world spawn aldım oraya.
Niye? Aynen.
Set world spawn saymamış, bir dakika ben oraya T P'leneceğim.
Neyse Yusuf bir gitsin. Açarım tekrar. Zaten aslında arkadaşlar burada beş ay kaçtı lan?
T P diyelim. yüz yetmiş altı eksi yirmi.
altıncı bölümün birinci partı bitti. Şimdi ikinci partına geçeceğiz. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Uhu.